Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 30 Ocak Perşembe günü Oğlaklar. Şöyle görün siz de fincanınızı. Evet, şansınız, bahtınız gülmeye başlayacak. Siz de hayret edeceksiniz. El üstünde tutulacaksınız artık. Ama iş yerinizde, ama sevdikleriniz tarafından bir şekilde sizi baş tacı yapacaklar. Şu an böyle yatıp ölü balık gibi yatmaktan silkelenip kalkıp işinize, gücünüze, kazançlarınıza bakacaksınız artık. İçinizdeki sıkıntılar, dertleriniz, sıkıntılarınız bitecek, maddi manevi. Önümüzdeki haftadan sonra bir değişime uğruyorsunuz. Parlayan bir yıldız gibi olacaksınız. Sanki ayaklarınıza kapanmış biri yapma etme diye sanki sizi bir şeyler için tembihliyor gibi. Parası olduğu zaman sizi sanki tanımayan, çekip çekip giden biri var. Parasız kalınca dibinizde. Parası olduğu zaman sizin çok yanınıza yanaşmıyor. Umduğunuz yerlerden değil de destek, ummadığınız yerlerden geliyor destek sizin. O destek olur, bu destek olur diye düşünüyorsunuz. Başkaları çıkıp çıkıp geliyor. Yapılan şöyle bir iğne olsun, onu unutmuyorsunuz iyilik olarak. Size büyük kapılarınız açılacak ama gelirlerinizde çok yükselişler olacak. Sizi biri kandırmaya çalışmış. Artık bu numaradan bir evlilik miydi, beraberlik miydi? Evinizi mi satmanızı istedi, arabanızı mı satmanızı istedi ama bir istekte bulunmuş, boşuna yanaşılmamış yani. Yani ben seninle evlendim veya beraber yaşıyoruz, artık malı mülkü sat, bir şeyler yapalım. Sizin malınıza mülkünüze göz dikerek gelmiş bu. Kendi emeklerine değil. Neden seçildiğinizi anlayın. Zaten paralı da olsaydı yanaşmazdı. Dengi dengine birilerini seçmediğiniz için başınıza bunlar geliyor. Gözü tok kişilere denk gelmediğiniz için. Sanki 12'den vuracaksınız. İşler, güçler, bereket, hak ettiğiniz yerlerde olacaksınız. Sizi yönetmeye çalışan birileri var burada. Yani paranızı mı kendinizi mi yönetmeye çalışan çok kişiler var etrafınızda.
Sırtınıza bir yükü almışsınız, çekiyorsunuz ama sizin sözünüz, sizin böyle konuşmalarınızı dinlemeyen, kulak arkası yapan biri var. Yüreğiniz göz göz olmuş. Nazardan kurtulacaksınız. Böyle iki damla gözyaşı akıttınız. İki tane bir şey sizi çok üzüyor. İki tane bir şeyler çok üzüyor sizi. Koruyup kollamaya çalıştığınızda malınız, mülkünüz, paranız var, borcunuz da var bu tarafa baktığım anda. Birilerinizin borcu da var. Onlar da kapanıp gidecek. Artık dert etmeyeceksiniz. İş yeriniz gitmiş, paranız gitmiş, malınız, mülkünüz gitmiş. Bu dönem çok fazla çöküş yaşamışsınız. İş bağlantılarınız çok iyi ve güzel olacak. Sanki böyle direnci kırılacak, size mesaj atacak birisi var burada. Direnci kırılacak artık. Durumu iyi olan birini kaçırmışsınız. Yani maddiyatı, işi gücü düzgün bir kişiyi ama içinizde de pişmanlık var. Sizi bir erkek birilerine bir araya getirmiyor. Çok kıskanç olduğu için. İşe başlama sevinci de yaşayacaksınız burada. Bir işe başlayacaksınız ama sevinciniz de büyük olacak. Hanenize biri geldiği zaman rahatsız oluyorsunuz. Yani o kişi geldiği zaman diken üstündesiniz. Çok mu karışıyor ya da rahatınız mı kaçıyor? Diken üstünde oluyorsunuz. İşbirlikleriniz, el birlikleriniz mükemmel ve iyi olacak. Kendi yaralarınızı kendiniz saracaksınız siz. İyisini kötüsünü görmüşsünüz ama bir yerden destek gelecek, o da Şubat'ın ortalarına doğru bir bayana gelecek. N harfi var isminde, soy isminde destek gelecek bayanın içinde. Çok telefonla bir yerlere davet edileceksiniz. Ne moral bırakmışlar ne neşe. Başkalarının hane dışından sizin ne moralinizi ne de neşenizi bırakmışlar. Kendi işinize gücünüze bakacaksınız. Bundan sonra çok iyi fırsatlar olacak önünüzde.
Tam umudunuzu kestiğiniz anda birkaç gün içinde bütün kapılar açılmış olacak. <clears throat> Hayret edeceksiniz. Şaşırtmaca yapan birisi var. Gelmeyeceğim diyor, geliyor. Geleceğim diyor, gelmiyor. Bir şaşırtmaca yapıyor sanki size. İçinizdeki korkular bitiyor artık. Gelecek kaygısı. En çok sevinciniz de sevdiklerinizin dibinde olması olacak. Sevdikleriniz dibinizde olduktan sonra siz çok çok kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bir hizmet, hürmet görmek istiyorsunuz, o da yok. İş için mi, sınav için mi ya da boşanmak için mi, evlenmek için bir kağıtları götürüyorsunuz bir yere. Dedikoduyu duyunca çılgına döneceksiniz. Yapmadığınız bir şeyi o dedikoduyu duyunca böyle bir yüzüne vuracaksınız karşı tarafın. Bu yalanlar ne diye. Belki de yalanları duyduğunuz için yüzüne vuracaksınız karşı tarafın. Sancılı vaziyette dolaşan bir erkek yüzü çıktı. Bir sağa dolaşıyor, bir sola dolaşıyor. Yani sancılı dönemler geçiriyor. Yüreğinizde bir alevlenmeler var. Bu alevlenmeler de bitecek artık. Kimseye çok fazla muhtaç da olmayacaksınız açıkçası. Tek gururunuz hanenizdeki o gençler olacak. Mutlu yuvası, eğitimi, kariyeri yüksek yerlere geldiği sürece sizde bir gurur meselesi olacak. Yani gurur duyacaksınız. Tam bir at nalı çıkmış. Muradınıza çok yakınsınız. Çok iyi yerlere geleceksiniz. Sessiz bekleyişin arkasından fırtınalı bir bereket gelecek. İki kişi arasında kararsızsınız şu an. Kimden fayda varsa o tarafa doğru döneceksiniz. Ama burada beyaz kağıt sevinci yaşayacaksınız. Burada bir beyaz kağıt var. İşbirlikleriniz sağlam olacak çünkü burada el ele tutuşmuşsunuz. Fikir birlikleriniz, işbirlikleriniz mükemmel olacak.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.